Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Skoda'da bol bol videolar çektim. İşte Superb olsun, Kodiaq olsun, Fabia olsun vesaire vesaire. E, stok yapıyorum çünkü biliyorsunuz tam kapanma geldi ve sizleri videosuz asla bırakmak istemiyorum ve showroom incelemelerimize en azından stok yaparak sizlere birkaç video araçları karşılaştırma amaçlı videolar yapmak istiyorum. Bunların içerisindeyim, iki günüm var. Bakalım iki günde doldurabildiğim kadar kendimi dolduracağım arkadaşlar. Sizlere daha güzel içerikler sunabilmek için. E, çünkü on sekiz gün az bir zaman dilimi değil ve ben sizi yalnız bırakmak istemiyorum. Tabi bunları ne kadar canlı yayınlarla ve öbür türlü videolarda desteklesem de showroom incelemelerini çok sevdiğiniz için şu an bunlara odaklıyım arkadaşlar. Bugün ne inceledim? Bugün sizlere Skoda e, Superb inceledim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu anda fiyatı üç yüz seksen bin T L bandında geziyor ve Elite paketinden bahsediyorum. Aslında Passat Impression'ı karşılaştırmak doğru mu bilmiyorum. Çünkü dört yüz on bir bin T L'ye Passat Impression veriyorlar. Boş paket, katlanır aynası yok, manuel kliması var, dijital kliması da yok. Baktığınız zaman Skoda tarafında Comfort Plus'lar vardı üç yüz elli bin T L'ye ama onlar şu anda yok arkadaşlar. üç yüz seksen bin T L'ye Elite paketi var ve daha da dolu bir paket. Bunu sizlere anlattım. İkisi arasındaki farkları söyledim. Araçları anlatırken işte analog göstergeler, işte dijital klima, manuel klima, anahtarsız giriş, çalıştırma falan bütün detaylara değindim. Umarım bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Fazla uzatmadan buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Sorularınız varsa her zaman burada sizinle konuşurum arkadaşlar. Hal hatır sorun, hiç sıkıntı yok. Her zaman sizlere yazmaya çalışıyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Hadi şimdi videoya geçelim, sonra güzel bir değerlendirme yapalım.
Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dolu dolu video yapıyorum Skoda'dan. Şimdi Superb Elite paketi. İki tane var. Bir tanesi şu gri renk, bir tanesi de bu. Ee, neymiş rengi? Metal gri olarak adlandırdı. Superb Elite paketi arkadaşlar. Şimdi bu aracı niye çekiyorum? Normalde bu aracın videosu var ama şöyle bir şey. Şu anda bu aracın fiyatı bakın dört yüz yirmi dört bin T L'den üç yüz seksen bin T L'ye inmiş. Bununla eşdeğer olan ne var? Passat Impression. Siz olsanız Superb Elite mi alırsınız, Passat Impression mi alırsınız? Önceden e, Superb ile Comfort Plus'la Impression'ı karşılaştırıyorduk. Şimdi Passat Impression daha dört yüz on bir bin T L olmuş. Bununla şu an Elite, hatta Premium bile karşılaştırabiliriz ama şu anda Premium bayi de yok. Ben bugün sizlere Elite'i anlatacağım. Yine Prestige videosunu da çekeceğim. Business'ta Prestige Skoda karşılaştırması yapacağız. Dediğim gibi araç bir beş yüz elli beygir. Bakın şöyle Elite paketi sıralamalarımız Comfort Plus, Elite, Premium, Prestige, Laurin Klement. beş paket olarak var. Şu anda ellerinde iki tane Elite mevcut arkadaşlar. Bir tanesi gri renk, bir tanesi de metal gri renk olarak adlandırılıyor. Şöyle göstereyim.
Şimdi ilk önce Comfort Plus'ta farklarını söyleyeyim sizlere aracın. E, Comfort Plus'ta ön park sensörleri yokken Elite'de ön park sensörleri geliyor. Onun haricinde Comfort Plus'ta Comfort Plus'ta sunroof yokken bunda sunroof geliyor arkadaşlar. Onun haricinde Comfort Plus'ta bir de e, jant lastik kombinasyonu farkları var. Yani giriş paketiyle farklarını söylüyorum. Passat Impression'la daha fazla hani donanım olarak yakınlar ama dış donanımlara yakın. Mesela içeride Passat'ta işte e, katlanır aynası yok. Passat'ta manuel klima var, burada otomatik klima var vesaire vesaire. Bakalım. Şimdi güzel bir değerlendirme yapalım sizlere, bakalım hangisi daha güzel. Şimdi Elite'in ön tasarımıyla hemen başlıyoruz. Zaten Skoda'nın bütün paketlerinde verdiği L E D farları var. Hemen bir yakıp gelelim. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Skoda Crystal Lighting detaylarımız mevcut. Bunların hepsi L E D olarak geliyor. Tamam, bunlar Passat Impression'da da L E D geliyor. Arka stoplar da L E D, burası da L E D. Buraya kadar aynı mıyız? Aynıyız. Şöyle güzel bir karşılaştırma videosu olsun sizlere. Dediğimiz gibi araçta ön park sensörleri mevcut. İşte aracın ön panjur detayları, böbrekleri falan harika zaten. Özellikle şu piyano black detayın üzerinde krom ince çizgilerin olması falan. Bunlara çok fazla değinmeyelim. Çünkü harika bir tasarım. Çok fazla söyleyecek bir şey yok. Çarpışma radarımız yine bu araçta bulunuyor. Dediğim gibi ön park sensörleri de var ve dönüşe duyarlı sis farlarımız burada yine mevcut arkadaşlar. Ha, bunun ön tasarımında Prestige'den farklı olarak ne var diyorsanız şöyle göstereyim. Şu kromaj. Sis farlarının çevresindeki kromaj var arkadaşlar. Geniş alayım mı? Şöyle. Bu şekilde bir fark var. Tabi donanım farkları var. Ben sadece dışarıyı gösteriyorum. Yine güç kubbeleri aracın üzerinde mevcut. D segmentinde bir otomobil. Bakın Skoda simgesini. Detaylar nitelikte. Sadece dörtlü flaşörlerimiz burada halojen yanıyor arkadaşlar. Dönüş sinyallerimiz de burada bakın L E D olarak aynalarda bizlere sunuluyor. Onları da hemen bir yakayım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Ön tarafta da böyle yanıyor. Bunları bir kapatalım. Aracı anlatmaya devam edelim. Ön tarafı anlattık. Bir detaya değinmeden geçmeyeceğim. Bakın burada yine frenleri, diskleri soğutmak için hava kanallarımız mevcut arkadaşlar. Hazır disk dedik, fren dedik. O zaman aracın e, jant lastik kombinasyonuna bir gelelim. Burada e, araç elit paketi olduğu için üzerinde on yedi inçlik bir jant var. elli beş yanak. Bütün ebatları söylersem iki yüz on beş elli beş R on yedi inçlik bir jant lastik kombinasyonu. Bir D segmenti araç olarak elli beş yanak gayet iyi. on yedi inç jantta tok oturmuş diyebilirim sizlere. Burada çelik jantımız bakın şu şekilde. Frelerin jant lastikleri var üzerinde. Şimdi yanlara doğru gelelim. Bunları zaten söyledim. Katlanır aynası var. Isıtmalı ve buralar L E D olarak yanıyor arkadaşlar. Gümüş cam çerçevesi yine bu araçta mevcut. Yukarıda da bir sunroofumuz var. Bakın siyah bir cam tavanla birlikte bizlere sunuluyor. Onun haricinde araçta anahtarsız girişlerimiz mevcut değil. Bunlar premium'dan sonra aktif oluyor arkadaşlar. Şöyle alt eteklerine baktığımız zaman da yine kapı korumaları detayları aracın gövde rengiyle aynı şekilde verilmiş ve aşağıda bir zif korumalarımız mevcut.
Arkaya doğru yavaş yavaş geliyoruz. Bakın şu üç cam çerçeveleri detayına değinmem bile araca premiumluk katıyor. Yavaş yavaş arkaya doğru gelelim ve Skoda Superb'ün arka e, stoplarına bakalım. Şimdi burada bence Passat öne geçiyor. Çünkü e, Skoda'nın en beğendiğim stop grubu burada. Prestige modelinde. Burası harika. Yani bu Passat'tan da iyi. Ama buraya geldiğimiz zaman Impression'da daha L E D stoplar bulunurken Skoda Superb'de alt paketlerinde bu şekilde stoplar bulunuyor. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yine dörtlü flaşörlerimiz halojen yanıyor. Sislerimiz halojen yanıyor. Aşağıda reflektörlerimiz ve arka park sensörlerimiz mevcut. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi Elite'de bir de ne yok? Geri görüş kamerası yok. Tamam, bunlar Passat Impression'da da yok. Burada yine ledler, ledlerimiz var. Şöyle bagajını açalım aracın. Şimdi şöyle bir D segmentin bagajı nasıl açılır görün. Pandizopla beraber kalkan bir bagaj. Zaten insanların aslında Skoda'yı tercih etmelerinin bir sebebi de geniş bagaj hacminin olması. Burada yaklaşık beş yüz küsür litre bagaj hacmi var. Hatırla, yanlış hatırlamıyorsam beş yüz, beş yüz kırk litre mi, beş yüz seksen litre mi o civarda bir şeydi. Şöyle göstereyim. Gerçekten sınıfının en en geniş hacimli bagajı diyebilirim sizlere. Bakın burada kancalarımız, eşya gözlerimiz burada da aynı şekilde. Burada on iki voltluk girişimiz, L E D arka aydınlatma hem de ikişer tane koltuklardan arkaya erişimimiz mevcut. Güzel, şimdi arkadaşlar bunu övmemiz lazım. Burada tam boy bir stepnesi var yine üzerinde. Yalıtım anlamında aşağıya komple kapatmışlar. Bütün detayları değinmiş. Skoda zaten detaycı bir firma. Şimdi bir kapatalım. İşte bu elektrikli olsa daha güzel olur. Hemen de geliyor gerçi. Ha, çok güzel kapandı. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Ufak küçücük bir benzin kapağı var. Bakın. Simply clever. Basit ve akıllı detaylarımız. Bu ne? Buz karacı. Etanol ona kadar alıyor. Bu şekilde. Şimdi gelin bir aracın arka koltuklarına binelim. Ama ilk önce şu ledleri bir kapatalım. Şimdi bir arkaya binelim. Evet, Skoda'nın arka koltuklarına bindiğimiz zaman Superb'ın buralar yumuşak geliyor arkadaşlar. D segmenti olduğu için. Buralarda fırça görünümlü detaylar verilmiş. Skoda bunları böyle adlandırıyor. Buralarda yine yumuşak. Şuralar sert değil. Buralarda yine yumuşak. Aracın her yerinin yumuşak olması burada da kalitesini belli ediyor tabii ki de. Krom kapı kolları ve onunla beraber gelen tweeter hoparlörler beraber kombinasyonları. Burada yine konfor elemanı olarak eşya gözlerimiz mevcut gördüğünüz gibi.
Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Kaliteli bir araç ya. Hakikaten öyle. Burada kumaş koltuklarımızın sırtlarında ceplerimiz var. Gördüğünüz gibi. Heh, bir detaya değinmedim. Bunlar bu şekilde kumaş geliyor arkadaşlar. Ama çok rahat. Bakın baldır destekleri de var. Üst paketleri geçtiğiniz zaman özellikle Prestige'de Alcantara ve deri opsiyonları sizlere sunuluyor. Bunlar yine halojen yanıyor. Bu kötü işte. Keşke halojen yanmasa. Onun haricinde burada menfez çıkışlarımız var ve burada bir çakmak, küllük yerimiz var arkadaşlar. Bunlar tabi Prestige falan arka iklimlendirme mevcut oluyor. Burada yine telefon koyma yerleri. Artık iki bin yirmi bir yılındayız. Şöyle aracın arkadan görünümünü göstereyim. Şimdi bir öne gidelim bakalım önde durumlar nasılmış. Ama ilk önce bir baş mesafesini göstereyim. Diz mesafesi zaten böyle gördüğünüz gibi gayet geniş. Baş mesafesine de geldiğiniz zaman şöyle, benim boyum bir yetmiş bir. Çok rahat oturabilirsiniz ya. Gayet iyi. Hadi şimdi öne geçelim.
Şöyle.
Şoför kapısını açtığımız zaman buralarda yine yumuşak. Burada bir ambiyans aydınlatmamız yok arkadaşlar maalesef Elite paketinde. Diğer paketlerinde geliyor. Burada fırça detaylarımız mevcut. Bakın krom kapı kolları, tweeter hoparlörler. Dediğim gibi katlanır, ısıtmalı. Şurada aynamızın ayarlarını yapabiliyoruz. Konfor elemanı, kadife kaplamamız yine burada mevcut. Burada da yine bir reflektörlerimiz var gördüğünüz gibi. Superb kapı eşiği, mekanik ayarlanabilir sürücü koltuğumuz. Elite'de ve Premium'da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi bir içine binelim. Evet, şöyle bir koltuğumuzu geri alalım. Bu arada ayak altı halojen ışığımız orada mevcut. Sarı sarı. Skoda Superb'ü anlatmaya devam edelim. Dediğim gibi kapıları anlattık. Burada far açma yerlerimiz var gördüğünüz gibi. Bakın şöyle ufaktan bu ışıkları yandı. Onun haricinde burada menfezimiz var arkadaşlar. Etrafı krom detaylı. Malzeme kalitesi yumuşacık. Buna hatta değinmeye bile gerek yok. Şöyle göstereyim. Bakın buralarda yumuşacık. Buralarda, buralarda yumuşacık geliyor. Dediğim gibi Elite ve Premium'da analog gösterge geliyor Skoda'nın bütün modellerinde. Prestige alırsanız standart bir hayalet gösterge geliyor ve gayet kullanışlı on virgül yirmi beş inçlik bir hayalet gösterge. Elite'de neler var? Anlatmaya devam edelim. Direksiyon. Şöyle göstereyim. Derinlik, yükseklik ayarlanabilir bir direksiyon. Şöyle. Heh, kornaya basmayalım. Etiket alıyoruz sonra. Cruise kontrol ayarlarımızı buradan yapabiliyoruz. Yine, e, burada işte gördüğünüz gibi Safety Sense güvenlik donanımları ayarlarını yapabileceğimiz yerler mevcut. Önde bir radarımız var. Çarpışma önleyicimiz, cruise kontrolümüz var. Sesli komut özelliğimiz var ve şurada, e, iki kollu direksiyonumuz mevcut. Yeni artık Skoda'nın direksiyonları, bu krom detayları olsun, piyano black detayları olsun. Harika ya, bunu çok beğendim. Gerçekten Skoda yine bir devrim yaptı diyebilirim bu direksiyonu değiştirmekle. Fırça detaylarımız burada devam ediyor arkadaşlar. Ön konsolda şöyle direksiyonun arkasından tamamen ön tarafı kapsıyor. Klasik D segmenti Orta konsol diyebilirim sizlere burayı. Menfezlerimizin görünüşü olsun. Eskiden biliyorsunuz Passat'larda falan şurada bir tane saat. Hala var gerçi. Şöyle menfezlerimiz var. Bakın buralarda üst paketlerde ambiyans aydınlatmalarımız geliyor. Ee, burada bir sekiz inçlik Bolero multimedya sistemimiz var. Artık zaten Skoda'nın klasik bir multimedya ekranı bu. Açalım. Yine A sürümünde hoparlörümüz var. Bakın şuraya gizlenmiş. Ses kalitesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Evet, kaliteli bir ses sistemi var. Kısa bir şekilde açıp gösteriyorum. Ufacık bir tizi alın siz. Çünkü ben e, bunları daha önce çok dinlediğim için, sizden önce dinlediğim için biliyorum arkadaşlar. Kaliteli bir ses sistemi mevcut gerçekten aracın içerisinde. Volkswagen grubunda gerçekten ses kalitesi güzel oluyor. Onun haricinde burada CarPlay ayarlarımızı yapabileceğiniz yerler var. Ama U S B ile arkadaşlar. Mesela Skoda Kodiaq'ta e, Premium'da burası kablosuz olarak devam ederken bunda U S B ile bağlanabiliyorsunuz. Hemen nereden bağlanabileceğinizi de göstereyim. Şurada bir Type-C girişimiz var. Buradan bağlanabilirsiniz CarPlay'inize. Bence bağlanın çünkü harika bir şey. Bu pakette fonksiyon hizmet dışı diyor. Haritaları açamıyorsunuz arkadaşlar maalesef. Şöyle kapatalım. Yine güzel, oturaklı bir multimedya sistemi. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Aracın altlarından devam edersek burada tam otomatik çift bölgeli otomatik klimamız var. Mesela bu e, Passat Impression dediğimiz baz giriş modelinde manuel olarak geliyor. Burada çift kavramalı D S G'miz gördüğünüz gibi gayet atik, sedan otomobile yakışan bir kavrama. C V T de buna dahil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Burada stop start ayarlarını kapatıp açabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi. Burada auto hold ayarlarımız, elektronik park freni, araç kilitleme. Şu auto hold çok güzel bir şey. Yani trafikte bilmeyenleriniz varsa e, ışıkta durdunuz, ayağınızı frene basıyorsunuz, sonra ayağınızı çekiyorsunuz. Auto hold, otomatik fren e, devreye giriyor ve siz gaza basana kadar araç kendi kendine fren yapıyor arkadaşlar ve çok çok faydalı bir şey trafikte. Demin açmıştım, yine açayım. Küllük ve çakmaklık girişimiz var. Çok fazla bakmayın oraya zaten. Bakın şurada mesela Kodiaq'ta burayı eleştirmiştim bir kapak yapın diye. Superb'de burada bir kapak var. Bardaklık girişlerimiz mevcut. Bu kol dayama ileri geri hareket etmiyor. Gerek yok çünkü kocaman. Üzeri deri kaplı ve yükseklik ayarlanabilir. Soğutması da var. Şurada Simply Clever, basit ve akılcı kalemlik detaylarımız var. U S B girişimiz ve burada bir tane ışığımız mevcut. Yükseklik ayarlanabiliyor. Şöyle. Çok kullanışlı bir otomobil gerçekten ya. Yani Skoda bu konuda gerçekten halka hitap eden otomobiller ve, e, sizin işinize yarayacak çok fazla detay veriyor. İşte burada kartlık girişi olsun, arkada buz kırıcı olsun. Burada çok güzel detaylar olsun. Torpidoya bakalım zaten. Bakalım. Evet, soğutmalı, ışıklı. Yine kadife kaplı. Çok güzel bir torpidosu da burada yine mevcut. Skoda'yı beğeniyorum. Satış rakamları da zaten bunu ispatlıyor. Elektrikli bir tavan perdesi yok. Elimizi açıp kapatabiliyoruz. Sunroofumuz bu şekilde. Dediğim gibi şunlar ne?
Bunlar da halojen olarak yanıyor arkadaşlar. En azından sapsarı değil ya. Bu güzel. Burada da bir ışığımız var. Yukarıda bu da halojen. Gördüğünüz gibi anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Giriş, giriş yok ama çalıştırma var arkadaşlar. Evet, Skoda Superb'den de bu kadardı. Ee, hemen gidelim bir kaput altını göstereyim sizlere. Ondan sonra videonun kapanışını yapalım. Passat'la güzelce bir karşılaştıralım bir de size konuşarak. Şöyle Superb'ün amortisörlü kaputu. Benden bir okey aldım. Buralar yalıtımlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte dedim ya, çok fazla özelliği sizlere sunuyor. Klasik kaput altı, yüz elli beygir, iki yüz elli tork, bir beş benzinli motoru. Yakıt olarak da çok fazla üzmüyor sizi arkadaşlar, öyle düşünmeyin. Çünkü bakın burada da verileri var. Tamam, bu verilere çok güvenmeyelim ama sıfır yüz dokuz nokta ikiymiş bu arada. Yakıt verileri şehir içinde altı sekiz diyor. Tamam, siz bunu yedi buçuk sekiz görün. Ben Passat'la sekiz görmüştüm. Siz de görebilirsiniz. Bu devirler, bu veriler bence çok normal bu otomobilde. Güçlü bir otomobil. Ben daha kendi Polon bir sıfır benzinli de sekiz litre görüyorum. Şöyle güzelce kapatalım. Dediğim gibi Superb Elite bu şekildeydi. Passat Impression'la güzel bir karşılaştırma yaptık. İşte onda ne var, bunda ne var. Gidip dört yüz on bir bin lira Passat Impression'a mı verirsiniz? üç yüz seksen bin liraya taptaze Skoda Superb fırından yeni çıkmış aracımı verirsiniz sunroofuyla birlikte. Şunu çekeyim mi? Şu Prestige. Skoda Superb Prestige. Bu arada Elite'in farklı rengi de var şurada. Bakın. Bu da bir harika. Hadi şimdi gidelim. Değerlendirmemizi yapalım. Şöyle Prestige'in içinde bir spoiler vereyim de. Yeter, bu kadar fazla görmeyin.
Evet, klasik bir giriş yapalım arkadaşlar tekrardan. Skoda Superb Elite paketini beğendiniz mi? Sizce Passat Impression'a dört yüz on bir bin T L vermek mi? Yoksa Skoda Superb'ün Elite paketine, yani en boşun bir üstü, buna dikkat edelim, Comfort Plus'ın bir üstü Elite paketine üç yüz seksen bin T L vermek mi? Siz olsanız hangisi alırsınız? Sunroof var, katlanır ayna var, elektrikli dijital kliması var. Onun haricinde ne söyleyebilirim gibi gibi özellikler araçta mevcut arkadaşlar. Ön park sensörleri falan filan da var. Yani Comfort Plus gibi işte ön park sensörleri yok demeyeceğim. Çünkü Elite'de ön park sensörü de var Passat'tan farklı olarak ve kalite olarak baktığınız zaman torpidosunda bile soğutma bulunan bir araç arkadaşlar. Gerisini çok fazla aslında değinmemek gerekiyor. Passat'ı gömmüyorum. Passat'ı çok seviyorum. Business paketine özellikle hastayım. Ama fiyatları çok çok uçuk. Bu kadar fiyatları bizim ülkemizde alım gücünün bu kadar yüksek olacağını düşünmüyorum. Umarım fiyatlar yakın zamanda iner. En azından kapanmadan sonra güzel bir indirim yaparlar ve insanlar Passat almaya yönelirler diyorum. Burada da yani Skoda ile Passat çok fazla karşılaştırılıyor ve fiyat farkı inanılmaz derecede yüksek.
Güzel araçları var Volkswagen'in ama bu fiyatlar çok uçuk. Yani ben de size aynı karardayım. Çünkü dört yüz bin liraya bugün Passat'ın en boş paketine para verip dijital klima almayacaksam neden o dört yüz bin liraya veriyorum? Umarım beni videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Tam kapanmada Zeyd Gürel'i izlemeye devam.